Konak Belediyesi'nde Nilüfer Çınarlı Mutlu Başkan, Alaaddin Kurt CHP'li meclis üyesi, Cemal Küpeli CHP'li meclis üyesi, Cem Eren CHP'li meclis üyesi, Melda Erbaykent CHP'li meclis üyesi. Şimdi olayın yani bu konu nereden patladı? Sait Baştaş ne dedi? Efendim olay ne? Olayın İzmir dışına taşan tarafları var mı? Yani bir hastane arazisinden bahsediliyor. Hastane arazisiyle alakalı Konak Belediyesi'nin alması gereken bir konu varmış ortada. Şimdi ben olayın özü bir tarafa, olayda benim anlamadığım başka bir şey var. Çünkü Ege'de Son Söz'de bu haber var. Öyle öyle enteresan iddialar var ki. Bak, Alaaddin Kurt, Cemal Küpeli ve Cem Eren'in tehdit edildiği, Alaaddin Kurt'un vurulması, diğer ikisinin dövülmesiyle alakalı birilerinin konuştuğu. Mesela o konuşmalarda Ege'de Son Söz'den görüyoruz onu. Yani meclis üyeleri azmettirildi diye bir haber var. Bakın Kurt vurulacak, Eren ve Küpeli dövülecek diye diyor. Ve burada kendisine 10 milyon lira teklif edilen bir isimden de bahsediliyor. Şimdi başkanın açıklamalarında bu tehdit şey yok. Artı başka bir şey araştırdım. Ege'de Son Söz'de de haber yok. Yani Alaaddin Bey ne demiş, Cemal Bey ne demiş, Cem Bey ne demiş, Melda Hanım ne demiş, o da belli değil. Ama biri var diyor ki işte Melda ablaya da Melda abla söyledi. Yok 10 milyon vereceklerdi. Birini vuracaktım, ikisini dövecektim. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Toplumsal olarak nerelere düştük? Bu bir iddia. Bunu savcılık soruşturur, soruşturmaz bilemem. Belediye başkanı soruşturuyordur, soruşturmuyordur onu da bilemem. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. İktidar partisinin bir ilçe başkanı bu kadar net bir iddiada bulunuyor. Karşılığında başkanın yaptığı açıklama hem eksik hem de açıkçası benim kafamda daha büyük soru işaretleri doğurdu. Bir sorun var size.
İzmir kusura bakmayın ama yol geçen anı oldu. İsteyen istediği yere istediği kazuleti dikiyor. Konak Belediyesi madem böyle, meclis üyelerine de soracağım. Geçen dönemlerde de meclis üyeleri var. Bana Yeşildere'de eski BESAŞ arazisine dikilen kazuletin öyküsünü anlatın ya. Ya Yeşildere'de insanlar evlerine teras yapamıyor. Kiremit aktaramıyor. Eski deri fabrikalarının olduğu yer harabe gibi. Hala planlama. CHP ile AKP'nin arasındaki kayıkçı kavgası değil, menfaat kavgası. Ne olacak Yeşildere? Hiçbir şey olmayacak. Ne olacağını ben size söyleyeyim. Yeşildere konuşulacak, yok expo olacak, yok konut alanı olacak, yok uzay üssü olacak, yok liman olacak. Dere var ya orada. Liman olacak. Konuşulacak ama bu arada işini bilenler, dostları olanlar oraya bir kazulet, buraya bir kazulet, şuraya bir kazulet, dikine yükselen bir hayat.